Herkese merhabalar. Bugün çocuk odasının duvarını boyayacağız. Çizmek istediğim deseni kağıdın üzerine öncelikle çizdim. Sonra makasla kesip desenimizi ortaya çıkarttık. Kalıbımız hazır. Şimdi kalıbımızı duvara yerleştireceğiz ve kalıbımızı duvarın üzerine çizmiş olacağız. Evet, gördüğünüz gibi kalıbımızı çizdik. Gözlerini arkadaşlar yine kalıpla çizdim. İkisinin yani iki gözün de eşit olması için. Şimdi boyamaya başlıyoruz. Kullandığım boya su bazlı akrilik boya. Boya kesinlikle koku yapmıyor. Çok rahat bir şekilde kısa sürede de kuruyor. Sizler de çocuk odanızı bu şekilde güzel desenlerle, güzel resimlerle renklendirebilirsiniz. Pandamızın eline bir de balon çizeceğim. Balonu da gördüğünüz gibi kalıpla çiziyorum ve boyamaya başlıyoruz. Kullandığımız boya su bazlı akrilik boya olduğu için arkadaşlar boyamızı suyla inceltiyoruz. Suyla incelttiğimiz için de boya koku yapmıyor. Kesinlikle rahatsız olmayacaksınız. Boya kokusu olmayacak. Ve çok da boyaması rahat oluyor bu boyayla.
Resmimiz gördüğünüz gibi ortaya çıkmaya başladı. Ben iki tane de bulut ekleyeceğim ve çocukların ismini de yazacağım. Çalışmamız tamamlandı arkadaşlar. Odamıza da çok yakıştı. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.